Herkese merhabalar. TapirCast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde ilk uçuşunu 21 Şubat 2024 tarihinde gerçekleştiren Türkiye'nin ilk milli muharip uçağı KAAN'ı ele alıyoruz. Bu vesileyle Türkiye'nin savunma sanayisi ile ilgili bir seri başlatmayı planlıyoruz. Keyifli dinlemeler dileriz. Cengiz Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam bugün 21 Şubat 2024 tarihinde saat 8.50'de ilk uçuşunu gerçekleştiren Türkiye'nin milli muharip uçağı KAAN'ın uçuşuna binaen aslında bir seri başlatmayı ve bu serinin başında da KAAN'ı konuşmayı hedefliyoruz hocam. Öncelikle KAAN'ın bizim için neden önemli olduğunu, KAAN'ın stratejik önemini tabii teknik değerlendirmeleri bölümümüzün ilerleyen dakikalarında yapacağız. Bunu KAAN'la birlikte başlatmayı hedefledik çünkü çok güncel bir haber, Türkiye için önemli bir haber. Çok fazla uzatmadan hocam sözü size vermek istiyorum. Tam olarak KAAN'ın stratejik önemi ve Türkiye için anlamı önemini bize söyleyebilir misiniz?
Evet, öncelikle teşekkür ederim. Gerçekten çok önemli bir konu. Hepimiz çok heyecanlandık, çok gurur duyduk. Yerli ve milli uçağımızın göklere çıkması, özellikle de 5. nesil olarak göklere çıkması hepimizi çok gururlandırdı. Tabii savaş uçağı bildiğimiz gibi bir milletin, bir devletin bekası için çok önemli ve çok stratejik bir değer. Çünkü satın almak istediğinizde alamayabiliyorsunuz ya da aldığınızda istediğiniz gibi kullanamayabiliyorsunuz. Bir takım şartlar, koşullar getiriliyor. İşte en son hepimiz yaşadık, gördük. F-16'yı alabilmek için çok uğraştık. Parasını vermemize rağmen bir takım onaylardan geçmesi gerekiyor. Sadece şirketin değil, satan devletin onaylaması gerekiyor. Dolayısıyla hani almak istediğinizde bile alamadığımız cihazlar, savaş aletleri, özellikle gelişmiş savaş uçakları. Tabii bu onu çok stratejik olarak değerli kılıyor. Bir ikincisi de eğer bir savaş uçağını dışarıdan alırsanız yazılımı tabii size açmıyorlar. Yani kodunu açmıyorlar. Dolayısıyla sizin ürettiğiniz veya üreteceğiniz mühimmatları bu uçaklarda kullanamıyorsunuz. Mesela şimdi F-16 Blok 70 alıyoruz biliyorsunuz ve de eldeki 40 ve 50'leri upgrade edilecek, yükseltilecek bunlara. Tabii bizim geliştirdiğimiz havadan havaya füzelerimiz var. Gökdoğan ve Bozdoğan füzeleri. Ancak bunları Blok 70'lerde kullanamayacağız. Çünkü bunların kullanabilmemiz için koduna haiz olmamız gerekiyor. Tabii kodu da satan ülke haliyle vermiyor. Ancak kendi geliştirdiğimiz uçaklarda kendi mühimmatlarımızı kullanabiliyoruz. Dolayısıyla burada kendimizin geliştirdiği bir uçağın stratejik olarak ne kadar önemli olduğunu buradan da anlayabiliyoruz.
Hocam şimdi KAAN ilk uçuşunu bahsetmiş olduğumuz gibi 21 Şubat'ta saat sabah 8.50'de gerçekleştirdi. Bu uçuşta 8000 fitte yaklaşık 13 dakika havada kaldı ve 230 knot'a kadar çıktı. Bu videoyu izlediğimizde gerçekten sizin de bahsettiğiniz gibi hepimiz heyecanlandık. Dikkatli bir şekilde izlemeye gayret ettik. Hocam ben bu noktada sizin de video ile ilgili, bu ilk uçuş anı ile ilgili görüşlerinizi almak istiyorum.
Evet, öncelikle gerçekten çok başarılı bir uçuş oldu. Hani pürüzsüz diyebileceğimiz tereyağından kıl çeker gibi çok net kalkış, yükseliş, havada süzülme ve aynı şekilde çok başarılı da bir iniş oldu. Yani en ufak bir titreşim, açıkçası ben tabii havacılık uzmanı değilim ama gördüğüm kadar en ufak bir titreşim olmadı. Çok güzel kalkış ve çok güzel bir iniş oldu. Tabii sadece kalkarken herkesin dikkat ettiği bir nokta oldu. Pilotumuz da sonradan açıkladı zaten. Orada bir kuyruktaki dengeleyiciler çok aşırı hareket etmiş gibi gözüktü. Acaba dedik bu nedendir diye, yani bayağı da insan merak etmiş. Sonra pilotumuz Barbaros Bey açıklama yaptı. Bu dedi bilgisayarların o işte mükemmel kalkışı yapabilmek için milimetrik hassas ayarlamalarından kaynaklanıyor dedi ve gerçekten de hani artık günümüzdeki uçaklar fly by wire dediğimiz bilgisayarlar tarafından kontrol ediliyor. Dolayısıyla her hareketi uçakların kontrol ediliyor. Dolayısıyla hani yazılımı mükemmelmiş, onu görmüş olduk. Çok güzel bir kalkış ve çok güzel iniş seyrettik. Bu gerçekten ilk uçuş için bence çok beklenmedik bir olaydı.
Hocam şimdi yavaş yavaş KAAN'ın teknik detaylarına da ben girmek istiyorum. KAAN'ın tam olarak içerisinde KAAN'ı aslında 5. nesil yapan bazı teknolojiler var. Çok kritik öneme sahip olan teknolojiler. Zaten KAAN'ı KAAN yapan, siz de bahsedeceksinizdir zaten. KAAN'ı KAAN yapan 5. nesil savaş uçağı üretebilen ülkeler arasına girmemizi sağlayan bazı temel teknolojiler var. Burada KAAN'ın gerçekleşmesini, ortaya çıkmasını, başarılı bir şekilde uçmasını sağlayan ana yüklenici TUSAŞ KAAN için tam olarak neler yaptı hocam?
Evet, TUSAŞ öncelikle bir tasarım projesine ilk başlatan firma. Yani nasıl bir uçak yapılacak? Tek motorlu mu, çift motorlu mu? Nasıl bir angajman gerçekleştirecek? Dolayısıyla o ön tasarım aşamasını gene bir İsviçreli Saab firmasıyla beraber geliştirdi. Ardından tabii bütün uçağın tasarımı. Burada da İngiliz BAE şirketiyle beraber çalıştı. Bir proje ofisi oluşturdular ortak çalışmayla. Uçağın bütün detayları, yazılımsal, donanımsal bütün detayları konuşuldu, belirlendi. Sonrasında da ilk parça üretimine geçildi. İşte yurt dışından çeşitli 3D, 3D yazıcı getirildi. Parçalar teker teker üretilmeye başlandı. Uçak yapısalları deniyor bu parçalara. Sonra bu parçalar bir montaj hattında birleştirildi. Gece gündüz, işte o zamanlar parça parça videoları, görselleri de paylaşıldı. Gece gündüz birleştirildi. Çok enteresan. Mesela benim ilk defa orada gördüğüm şöyle bir şey var. Bir perçin yapılacak. Perçinin deliği en küçük numaradan en büyük numaraya kadar tek tek deliniyor. Yani birdenbire diyelim 5 numaralı bir delik açılacak ama birdenbire 5 numaralı matkap ucuyla değil, 1 numaradan başlayıp 5 numaraya gelene kadar. Yani hiç hata, sıfır hata olabilmesi için böyle bir yöntem izlendiğini o videoda, o görselde görmüştüm. Dolayısıyla orada da çok yoğun bir hem üretim hem de montaj çalışması oldu. Uçak ortaya çıkana kadar, hangardan ilk çıkışını, ilk rollout'unu yapana kadar çok yoğun tasarım, üretim ve geliştirme süreci yaşandı. Yani dolayısıyla burada en büyük katkıyı TUSAŞ yaptı diyebiliriz.
Tabii hocam, bu teknolojilerin üretilmesinde tabii ki tek bir firmanın payı yok. Çok fazla alt yüklenici var bu projenin gerçekleştirilebilmesi için. Burada da aslında çok çok büyük katkısı olan bir firma TÜBİTAK Bilgem'den bahsedebiliriz hocam. Burada tam olarak Bilgem'in KAAN'a yapmış olduğu katkılar nelerdir hocam?
Evet, şimdi senin de dediğin gibi, bahsettiğin gibi Mücahit, bu uçağı 5. nesil yapan en önemli özellik tabii bilgisayarlar, içindeki yazılımlar. Öncelikle TÜBİTAK BİLGEM tarafından çok çekirdekli milli gerçek zamanlı işletim sistemi. Öncelikle bu sıfırdan yazıldı. Bunun üzerine çeşitli software, çeşitli yazılımlar kurgulandı. Bu yazılımlar uçağın çok farklı fonksiyonlarını yerine getiren fonksiyonlar. Tabii ben de burada bir hazırlık olarak yaptım, tabii ezbere konuşmayalım. Bu yazılımlar şöyle: bir yönetim bilgisayarları. Tabii bu bilgisayarlar bu yazılımlar üzerine geliştirildi. Bu bilgisayarda da bahsettiğimiz milli gerçek zamanlı işletim sistemi koşuyor. Bu işletim sistemi ve bu bilgisayar üzerinde de farklı yazılımlar söz konusu. Bu yazılımlardan ilki uçuş kontrol ve hava aracı yönetim bilgisayarları. Şimdi buradaki yazılım ve bilgisayarlar motorun uçuş kontrol yüzeylerini, motorun kendisini, diğer içeride kullanılan başka actuator gibi çeşitli hareketli kaynakların yönetimini sağlıyor. Bir diğer yazılım ve bilgisayar merkezi yönetim bilgisayarları. Uçak üzerindeki ana sistemlerin ve silah sistemlerinin yönetimini gerçekleştiren aviyonik bilgilerini ekrana ve pilot takmış olduğu akıllı kaska ileten sistemler. Ayrıca ilave sistemler, görev yönetim bilgisayarları, haberleşme, seyir sefer, elektrooptik hedefleme, elektronik harp sistemlerinin verilerinin işlenmesi. Bir başkası aviyonik arayüzleri. Burada da uçak üzerindeki sensörler, eğleyiciler, bunların işaretlerini dönüştüren sistemler, bunlarla haberleşmeyi sağlayan birimler. Deterministik ağ, bu da ilk defa kullanılan uçağımızda bir sistem. Çok farklı sensörlerden verilerin ortak olarak iletilmesini sağlayan bir haberleşme ağı, deterministik ağ. Yüksek hızlı ağ da yine farklı sensörlerden yüksek hızlarda taşınması gereken bilgilerin optik olarak aktarılmasını sağlayan ağ olarak karşımıza çıkıyor.
Hocam bir de aslında kokpit içerisinde uçağın uçmasını sağlamaktan ziyade pilotun sağlıklı bir şekilde uçağı uçurabilmesini de sağlayabilmek önemli. Bunun için de yaşam destek konusu adı altında geliştirilen teknolojiler de var. Burada da karşımıza TÜBİTAK MAM çıkıyor hocam. Bunun yanı sıra TÜBİTAK MAM malzeme bilimi üzerinde de çalışan bir firma. Buradaki TÜBİTAK MAM'ın da katkılarını sizden duymak istiyorum hocam.
Evet, çok doğru bir noktaya temas ettin. Gerçekten tabii sadece savaş aracı değil, içinde bulunan insanı da düşünmek gerekiyor. Pilotu da düşünmek gerekiyor. Pilot içinde çok farklı yaşam destek sistemleri söz konusu. İşte basınçlı kıyafetler, oksijenin ayarlanması gibi çeşitli yaşam destek sistemlerini TÜBİTAK MAM geliştirdi. Bunun yanında da patlama önleme sistemi dediğimiz uçaklarda uçağın değişken durumlarını göz önüne alınarak yakıt tanklarındaki patlama, yakıt sızmaları gibi farklı durumları kontrol eden, bunları zamanında bilgilendiren, uçağın yakıtı kesmesini sağlayan farklı önleyici sistemler de söz konusu. TÜBİTAK MAM da bunlar üzerine çalıştı ve uçağa yerleştirildi.
Hocam bir de bunların yanı sıra tabii radar sistemleri, optik sistemler, sensörler gibi çeşitli alanlarda da Aselsan'ı görüyoruz. Aselsan'ın da bildiğimiz kadarıyla bu projede gerçekten katkı payı büyük. Burada belki de 5. nesil olmasını başlıca sağlayan asıl önemli teknolojilerinden bir tanesini üreten, sağlayan firmanın Aselsan olduğunu söyleyebiliriz. Burada Aselsan'ın yapmış olduğu iş tam olarak nedir hocam?
Şimdi evet, ASELSAN burada iki farklı noktada çalışıyor. Bir tanesi ve en önemlisi bir uçağı 5. nesil yapan AESA radarı dediğimiz aktif dizilimli radar teknolojisi. Bu radarın özellikle en büyük özelliği diğer radarlara göre etkin olduğu mesafenin çok daha fazla olması ve aynı zamanda çok farklı hedefi takip edip silah sistemlerini onlara angaje edebilmesi, yönlendirebilmesi. Tabii bu henüz tahmin ediyorum uçağımıza entegre edilmedi. Çünkü bu radarın, Murat bu radarın adı. Şu an Akıncı ve muhtemelen bir F-16 üzerinde deneniyor. Tabii bu testler başarılı olduktan sonra 5. nesil uçağımıza, Kaan'ımıza da bu takılacak. Bu radar gerçekten de uçağın vurucu gücünü çok fazla artırıyor. Yani eskiden it dalaşı dediğimiz uçakların birbiriyle dalaşmasına gerek kalmadan çok uzak mesafeden düşman uçağı algılayıp füzeleri, uzun mesafeli füzeleri yönlendirebiliyor. Dolayısıyla beka açısından çok önemli bir özellik. Tabii bunun dışında uçağın kendisinin de radara yakalanmaması en büyük özelliği, 5. nesil özelliği. Bunun için de özellikle mimarisi, uçağın dış mimarisi, yüzey kaplaması, bunların elektromanyetik modellenmesi, boya da çok önemli. Radar soğurucu boyalar, bunun için de bir özel firma yine savunma sanayi firmalarımızla beraber çalıştılar. Velhasıl gerçekten de 5. nesil olabilmesi için çok farklı özelliklere sahip olması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de gene motor.
Hocam motor bildiğimiz kadarıyla şu an 2 adet motoru var KAAN'ın. Bu da zaten diğer muadil jetlere göre bir adım öne çıkmasını da sağlıyor. Motor teknolojisinde tam olarak biz neyi görüyoruz hocam?
Evet, aslında iki motor olması manevra kabiliyetini çok artırıyor ancak onu 5. nesil yapmıyor. Çünkü iki motorlu olan başka uçaklar da var ancak bunlar 5. nesil olarak adlandırılmıyor, sınıflandırılmıyorlar. Sebebi de şu, bir motorun 5. nesil olabilmesi için art yakıcı kullanmadan süpersonik hızlara geçmesi gerekiyor. Bu da ne demek? Art yakıcı şu, normalde motor işte ısıtılmış, sıkıştırılmış havayı yakıtla karıştırıp peşinden püskürtüyor, bir itme sağlıyor ve Newton prensibi gereği uçak ileri doğru ilerliyor. Art yakıcı ise bu şekilde tam egzozdan basınçlı sıcak hava atılmak üzereyken buraya ilave yakıt püskürtülerek uçağın ses üstü dediğimiz süpersonik hıza çıkmasını sağlıyor. Bu jet uçaklarında bu şekilde işliyor. Ancak 5. nesil motorlarda art yakıcı yakmadan süpersonik hızlara çıkılması gerekiyor. Bunu sağlayan motora 5. nesil motor diyoruz. Bunun sebebi de şu, art yakıcı olduğu zaman yakıt çok fazla sarf ediliyor. Dolayısıyla uçağın hareket kabiliyeti, menzili düşüyor. Ama verimli kullandığı zaman yakıtı, hava karışımını daha yüksek oranlarda, yüksek basınçta ve sıcaklıkta yaptığı zaman art yakıcıya ihtiyaç duymadan yüksek hızlara çıkabiliyor. Bu da onun manevra kabiliyetini, beka kabiliyetini ve de menzilini çok çok artırıyor. Bu birinci özelliği motorların 5. nesil olmasının. İkinci özellik de motordan bırakılan o sıcak gazın, basınçlı sıcak gazın izinin düşük olması gerekiyor. Sıcaklığının düşük olması gerekiyor ki buna bir füze atıldığında füze o sıcaklığı takip edemesin. Bu da motoru yine 5. nesil yapan özellik. Şu an kullanılan motorlar F-110, General Electric'in F-110 motorları, F-16'larda da kullandığımız motorlar. Bunlar 4. nesil motorlar. Tabii paralelinde Savunma Sanayi Başkanımızın da söylediği, onun üzerinden aktaralım.
Bir 5. nesil motor çalışılıyor. İnşallah 2028'e yetişirse seri üretime uçağı yeni motorla hizmete alınacak. Tam anlamıyla gerçekten 5. nesil olmuş olacak o zaman.
Hocam bir de yerli olmayan bir motordan bahsetmişken bunun yanı sıra bir yerli olmayan alt parça da fırlatma koltuğu. Fırlatma koltuğu da yine Temel Kotil bu röportajlarında söylüyordu. TUSAŞ olarak zaten çalışılıyor fırlatma koltuğu üstüne de. O da envantere girmeden önce yerli olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecek. Hedefler bu şekilde. Hocam şimdi KAAN uçuşunu gerçekleştirdi. Çok güzel bir şekilde indi. Zaten bundan sonra da artık uçuşuna devam edecek. Belli süreyi dolduracak testler olacak. Bundan sonraki süreçlerde, ilerleyen süreçlerde KAAN'ı tam olarak neler bekliyor? Biz ilerleyen zamanlarda neler göreceğiz hocam?
Evet, tabii çok fazla test yapılması gerekiyor. Dün bir haber vardı. Hürjet'imiz Nisan'da uçmuştu. İlk jet uçağı yerli ve milli geliştirilen. 43. test uçuşunu yapmış. Yani Nisan'dan bugüne 43 test uçuşu gerçekleştirmiş ki hala da testlere devam edecek. Dolayısıyla tabii KAAN'ın da testleri devam edecek. İşte ses üstüne çıkacak, çeşitli agresif manevralar çalışılacak, silah, ekipman, mühimmat testleri yapılacak, atışlar yapılacak. Çok fazla test yapılacak ve tabii her testte belli bir takım değişiklikler gerekecek. Bu değişiklikler software veya hardware anlamında yazılımsal, donanımsal değişiklikler. Bu değişikliklerden sonra bu testler tekrarlanacak. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte yani 2028'e kadar çok fazla test yapılacak, bunu diyebiliriz.
Hocam KAAN'ı değerlendirmiş olduk. Teknik detayıyla, işte stratejik önemiyle, hangi firmaların katkı yaptığını konuşarak da değerlendirmiş olduk. Bunun yanı sıra KAAN'la birlikte en başta bölümün en başında bahsettiğim gibi bir aslında seri başlatmayı düşünüyoruz savunma sanayi ile ilgili. Burada bugün havacılıkla ilgili aslında şu an Türkiye'nin durumunu ben size sormak istiyorum. Bildiğimiz üzere şu an havacılık tarihinin zirvesini yaşıyor diyebiliriz Türkiye için. Tam olarak sizin bu noktada görüşleriniz nelerdir hocam?
Evet, gerçekten de çok önemli bir noktaya değindin Mücahit. Gerçekten de inanılmaz bir noktadayız. Hani dediğin gibi tam bir zirve noktasındayız. Farklı firmaların geliştirdiği hava platformları gerçekten şu an hem dünyada da çok konuşuluyor, ses getiriyor ve de hani ihraç eder duruma geldik bunları. Şimdi şöyle bir bakacak olduğumuzda mesela TUSAŞ ve Baykar firmalarının üretmiş olduğu platformlar şu an hem yurt içinde hem yurt dışında ihracat anlamında kullanılıyor aktif olarak ve sayısı da oldukça fazla. Yani şöyle bir hemen bir sayacak olursak mesela TUSAŞ Anka ile başladı ilk insansız hava aracına. Hemen peşinden Aksungur geldi. Sonrasında ilk turboprop motorlu Hürkuş'umuz test ve pilot yetiştirme amaçlı, sonrasında da hafif saldırı taarruz amaçlı. Peşinden Hürjet, şimdi Hürjet'ten sonra Anka 3, bu da uçan kanat diye söylediğimiz dikey dengeleyicinin olmadığı, radarda çok düşük iz görünürlüğüne sahip bu bombardıman, avcı bombardıman uçağı, küçük çaplı tabii İHA ve son olarak da KAAN'ımız. Baykar'a baktığımızda o da TB2 ile diyebiliriz başladı aktif olarak. Peşinden Akıncı geldi. Taktik İHA, çok daha uzun menzilli, güçlü motorlu, F-16'nın taşıyabildiği mühimmatları taşıyabilen uçağımız. Peşinden Kızıl Elma ilk insansız jet motorlu İHA'mız. Ardından da TB3 dediğimiz helikopter gemimize inebilecek ilk İHA'yı tasarladılar. Şu an testleri devam ediyor. Henüz daha inmedi. Ancak uçuş havadaki testleri devam ediyor. Dolayısıyla hani baktığımızda yaklaşık ben bir saydım 10 tane platform şu an aktif. Tabii bunlar sabit kanatlılar. Daha bir de döner kanatlı dediğimiz helikopter tarafı da var. Orada da işte Atak'la başladık. Hani lisansla belli kısımları yerli geliştirilen, Türkiye'de geliştirilen belli kısımları yurt dışından lisansla burada üretilen Atak'ımız. Ardından Gökbey helikopterimiz, Gökbey'in motoru, Atak 2 dediğimiz Atak'ın bir üst sınıfı daha ağır helikopter, daha fazla mühimmat taşıyabilen. Dolayısıyla yani orada da çok fazla gelişmeler var. Yani döner kanat tarafında da. Yani maşallah diyelim, savunma sanayimiz yıldız gibi parlıyor şu anda. İnşallah parlamaya da devam edecek.
İnşallah hocam. Bundan sonra biz de zaten bu gelişmeleri konuşuyor olacağız. Hedefimiz bu şekilde, planlarımız bu şekilde. Bu bölümle birlikte sizin sayenizde bir giriş yapmış olduk hocam savunma sanayi ile ilgili serimize. Burada aslında bugün havacılıkla ilgili bir temel atmış olduk. Size bahsettiğiniz uçak gemimiz var mesela. Uçak gemimiz yanı sıra bunun yanında deniz platformlarında da belli başlı savunma sanayine dair projeler var. Bunun yanı sıra yine karada gerçekleşen birçok proje var. Sizin sayenizde de bu şekilde bir giriş yapmış olduk hocam. Bunlarla ilgili aslında ilerleyen zamanlarda konuşmayı hedefliyoruz. Bunun planlarını yapıyoruz. Ben katılmış olduğunuz için ve vakit ayırmış olduğunuz için teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Ben de memnuniyetle diğer bölümlerde katılmayı isterim.
Herkese iyi haftalar dileriz.